Merhaba arkadaşlar. Bir aydır kayıp olan, 15 yaşındaki Buket bulundu. Buket'in çocuk şubede verdiği ifadede, Hasan Koyun'un cinsel istismarda bulunduğu öğrenildi ve canlı yayında, Hasan gözaltına alınmıştı. Sabah saatlerinde, Denizli Narkotik Şube'ye götürülen Koyun'un, orada alınan ifadesinin ardından, Ahlak Büro'da ifadesinin alınacağı öğrenildi. Ablası ise kardeşimin kafasında bir yara izi gördüm, kız kardeşime sordum, neden, orada ne oldu diye sorduğumda, kız kardeşim bana, Hasan bana saldırdı, ben de ona karşı koyduğum için beni darp etti, beni yaraladı dedi. Belirli yerlerinde darp izleri vardı, ağlamaya başladı. Ben tekrar sordum, sen şimdiye kadar bir aydan beri neredesin dediğimde ise, abla beni Hasan sakladı, şimdiye kadar nerede olduğumu da Hasan biliyordu dedi. Hasan'ın yanında olduğunu, Hasan'ın da aralıklarla onun yanına gelip gittiğini anlattı. Küçük kıza, bana seni saklayacağım, 15 yaşındasın şu an, 18 yaşını dolduruncaya kadar benim yanımda seni saklayacağım, hiç kimse hiçbir şekilde bulamayacak, 18 yaşında sana nikah kıyıp eşim yapacağım demiş.